üç dört beş Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası, Kimyanın Temel Kanunları ve Kimyasal Hesaplamalar konusu ÖSYM Tadında Sorular Test bir ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda X ve Y elementlerinden oluşan bir bileşikteki elementlerin kütlece birleşme oranı dört bölü beştir. Buna göre sekiz gram X kullanılarak en fazla kaç gram bileşik elde edilir? Arkadaşlar şuradaki kütlece birleşme oranı bize şunu izah ediyordu. dört gram X beş gram Y ile artansız olarak reaksiyona girer. dokuz gram bileşik oluşturur. Kütlece birleşme oranı bize bunu anlatır arkadaşlar. Buna göre sekiz gram X kullanırsam iki katı olduğu için on gram Y kullanmam lazım. Ve bileşikten de bu bağlamda on sekiz gram bileşik elde edilir bunun iki katı. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruda Joseph Proust'a göre bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında değişmeyen sabit bir oran vardır. Sabit oranlar kanunu. Buna göre kütlece yüzde yetmiş demir içeren F E iki O üç bileşiğini iki yüz elli gram elde etmek için en az kaç gram oksijene ihtiyaç vardır? Hemen yazalım. Kütlece yüzde yetmişi demir. O zaman yüz gram alırsam ben bu bileşikten demirin kütlesinin oksijenin kütlesine oranı yetmiş gramı demire ait, otuz gramı oksijene ait yedi bölü üçtür kütlece birleşme oranı arkadaşlar. yedi bölü üçten benim anlayacağım neydi? yedi gram demir elementi üç gram oksijen elementi ile bir araya gelerek, oksijen elementi ile bir araya gelerek on gram bileşik oluşturuyor sonucuna ulaşacaktım. Ne yapmam gerekiyormuş? Bileşiğinden iki yüz elli gram elde etmem gerekiyormuş. iki yüz elli gram elde etmem gerekiyormuş. yirmi beş ile çarparsam iki yüz elli gram elde ederim herhalde, değil mi? yirmi beş çarpı iki yüz elli yapar. O zaman bunu da yirmi beş ile çarpmam gerekiyor. yetmiş beş gram oksijen harcamalıyım. Bunu da yirmi beş ile çarpmam gerekiyor. yüz yetmiş beş gram da demir harcamam gerekiyor. Bunun için arkadaşlar en az kaç gram oksijene ihtiyaç vardır dediği için doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda Antoine Lavoisier ortaya koyduğu kütlenin korunum kanununa göre kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Kamp ateşine atılan bir odun parçası tamamen yandıktan sonra elde edilen külün odun parçasının kütlesinden daha az olmasının nedeni ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir? Kütlenin korunumu kanununda bazı istisna, istisnaların olması, istisna yok arkadaşlar. Reaksiyona giren maddelerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Eşittir. Yanma sonucu oluşan gazların havaya karışmasıyla açıklanır arkadaşlar. Açık bir kapta eğer bir kimyasal olay gerçekleşiyor ve gaz açığa çıkıyorsa dolayısıyla sonuçta kabın kütlesi başlangıçtaki kütleden daha az olur. Bu da açık havada ateş, o odun yakılmış, tartılmış. Sonuçta külün e, odundan daha az geldiği tabii ki görülecek. Gazlar havaya karışıyor çünkü. Yanma sonucu oluşan gazların kütlesinin sıfır olması, böyle bir şey olamaz. Yanma sonucunda açığa çıkan gazların da bir kütlesi vardır. Havaya karıştığı için kabın kütlesinde yer almıyor sadece. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar.
Dördüncü sorumuzda sıfır nokta iki mol e, demir üç oksit bileşiğinde kaç tane atom bulunur? Hemen şunu yazabilmeliyiz arkadaşlar. bir mol F E iki O üç bileşiğinde iki demir üç de oksijenden dolayı beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom vardır arkadaşlar toplam olarak. Bunu yazabilmeliyiz. Zaten kaç tane atom dediğine göre Avogadro sayısını kullanmamız gerekiyor. O zaman sıfır virgül iki molde ne kadar vardır diyeceğiz. Buradan Avogadro sayısı kadar tane çıkar. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda iki mol N H üç gazı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? iki mol molekül içerir. Mol molekül, formül gram, iyon gram, bunların hepsi mol demekti arkadaşlar. Dolayısıyla iki mol N H üç gazı iki mol molekül içerir ifadesi doğrudur. iki Na tane azot atomu içerir. Bakalım bir mol N H üçte, N H üçte bir mol azot var. Yani Avogadro sayısı kadar tane azot atomu bulunmaktadır. iki molde dolayısıyla iki çarpı Avogadro sayısı kadar tane azot atomu vardır. İkinci öncülde doğrudur. altı tane hidrojen atomu içerir diyor bakın arkadaşlar. altı tane. Yani hemen bunu yanlış diye işaretlemem gerekiyor. Çünkü mol ve tane. Ee, hemen biz bunun doğrusuna bakalım. bir mol N H üç bileşiğinde kaç tane hidrojen var? Şuradaki üç. Ama mol üç olmadı. üç çarpı Avogadro sayısı kadar dememiz gerekiyor. Tane hidrojen vardır bir molde. Çünkü biliyorsunuz bir mol tanecik Avogadro sayısı kadardır. bir mol N H üçte üç mol hidrojen vardır. üç mol hidrojen de üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane hidrojen atomu yapar. O zaman iki mol N H üç bileşiğinde altı çarpı Avogadro sayısı kadar tane hidrojen atomu vardır. Normal koşullarda kırk dört nokta sekiz litredir. Normal şartlar altında gazların bir molleri yirmi iki nokta dört litre hacim kapladıklarına göre bu gazımız iki mol olduğundan dolayı kırk dört nokta sekiz litre hacim kaplar, doğrudur. otuz dört gramdır. E, mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından hesaplayalım. iki mol gram miktarı molekül ağırlığı on yedi şurada verilmiş. Buradan da gram miktarı otuz dört gram çıkar arkadaşlar. Altıncı sorumuzda normal koşullarda altı nokta yetmiş iki litre hacim kaplayan C H dört gazında kaç tane atom vardır bakın. Tane atom yine sordu. Avogadro sayısını kullanacağız. Yani e, tane atom Avogadro sayısı kullanılması gerekiyor. Bakın şunlar bir kere hemen <laughs> elenecek şıklar. Yani kaç tane atom diye soruluyor. E, altı nokta yetmiş iki litrede mol, mol olarak yüksek bir mol. Şunu ve şunu eleriz belki ama hadi bir olasılık belki şunu tutalım belki.
Ama kesinlikle şu iki şık elenmesi gerekiyor. sıfır nokta üç tane atom, bir buçuk tane atom diye ifade kesinlikle olmaz. Ee, normal şartlar altında bir mol gaz, hemen çözüme geçiyorum. yirmi iki nokta dört litre hacim kapladığına göre altı nokta yetmiş iki litre hacim kaplayan C H dört gazı kaç moldür? altı nokta yetmiş iki bölü yirmi iki nokta dörtten arkadaşlar sıfır virgül üç mol sonucuna ulaşırız. C H dört gazı sıfır virgül üç moldür. bir mol C H dört gazında bir karbon dört hidrojenden dolayı beş mol atom vardır. beş mol atom da beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom yapar. Tane atom yaptı. Dolayısıyla sıfır virgül üç molde kaç tane atom vardır diyeceğiz. Buradan da on beş, bir buçuk, bir buçuk çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom vardır. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda yukarıdaki tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde oksijenin katsayısı aşağıdakilerden hangisi olur? Tam sayılar diyor arkadaşlar. Onun bir altını çizeyim. Şimdi de şu aşağıya doğru katsayıları yazayım. Ee, en sona hidrojen ve oksijeni bırakıyorduk. Hidrojen olmadığına göre en sona oksijeni bırakacağız. Ee, önce diğer ametalleri denkleştirelim. İki tane kükürt var. Dolayısıyla iki tane kükürt olmalı. Karbonlar denk, kükürtler denk. Şimdi geldik oksijenlere. iki kere iki dört. iki de burada altı etti. O zaman oksijenin katsayısı üç olur. Oksijenin katsayısı ne olur dediğine göre doğru cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. sekizinci soruda organik X bileşiği yakıldığında karbondioksit ve su gazları oluşuyor, oluşuyor. Buna göre X bileşiğinin elementlerinden hangileri içerdiği kesindir. X bileşiğini yakıyoruz. Karbondioksit ve su oluşuyor. Şurada karbon elementi yok. O zaman X'in yapısında karbon olmalı. Burada hidrojen yok. O zaman X'in yapısında hidrojen olmalı. Oksijenler, şuradaki oksijenler arkadaşlar nereden gelebilir? Havadaki oksijenden gelebilir. Yanma reaksiyonu veren oksijenden gelebilir. Onun için kesindir ifadesinden dolayı karbon ve hidrojenin olduğu kesin ama oksijenin olduğu kesin değildir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Kimyasal bir tepkime ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre bu tepkime denklemi yukarıdakilerden hangileri olabilir? Homojendir. Bütün fiziksel olayları aynı olacak. Evet, homojen. Katı gaz olduğu için olmadı. Gaz, gaz, gaz olduğu için evet homojen. Egzotermiktir. Isı ürün tarafında olacak. Burada giren tarafında endotermik olmadı. Burada ürün tarafında oldu. Doğru cevabımız yalnız üç, beş şıkkıdır arkadaşlar. onuncu sorumuzda denklemine göre sıfır virgül beş mol N iki yeterince hidrojen ile tepkime girdiğinde kaç mol N H üç oluşur? Katsayılar bize molü veriyor. bir mol N iki iki mol N H üç oluşturuyor. sıfır virgül beş mol N iki yeterince hidrojenle reaksiyona girerse ne kadar N H üç oluşturur? bir mol N H üç oluşturur. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. on birinci soruda denklemine göre sekiz buçuk gram N H üçün tamamen tepkimeye girmesinden toplam kaç mol ürün oluşur? Hemen yapmamız gereken bize verilen şu ifadeyi mole çevirmek. Bize verilen ifadeler mole çevrildikten sonra reaksiyonda katsayılardan hareketle istenilen bileşene geçiş yapılabilir arkadaşlar. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı idi. Gram miktarımız sekiz buçuk mol, molekül ağırlığımız on yedi olduğuna göre buradan sıfır virgül beş mol sonucuna ulaşırız. Bakın artık katsayılardan hareketle işlem yapacağım. iki, bir mol sıfır beşe sıfır yirmi beş mol yarısı iki, üç mol sıfır beşe sıfır yetmiş beş mol arkadaşlar. Mol sayılarını bulmuş oldum. Toplam kaç mol ürün oluşur dediğine göre oluşan ürünün toplam mol sayısı bir moldür. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. on ikinci soruda aynı koşullarda üç litre X iki Y dört gazının tamamı, X iki Y dört gazının tamamı X iki ve Y iki gazlarına ayrıştığında son durumda toplam hacim kaç litre olur? Reaksiyonu denkleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın X'ler denk ama Y'ler denk değil. Hepsi gaz mı? Aynı koşullarda gazının tamamı gazlarına ayrıştığına göre katsayıları ne yapabiliyorduk? Hacim olarak yorumlayabiliyorduk. bir litreden bir litre oluştuğuna göre üç litreden üç litre oluşur. bire iki oluştuğuna göre üçe de altı litre oluşur. Ee, son durumda toplam hacim kaç litre olur dediğine göre arkadaşlar toplam hacmimiz dokuz litre olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.